Evet, selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün 25 Mayıs Çarşamba, bu ikinci program. Yine ilk programımız yüksek trafik alıyor, insanlar seyrediyorlar. Bu hoş bir şey. Tabii belli şeyler var, kriterler var. O kriterlerle ilgili bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Çünkü mesela bugünkü mega savaş kapıda manşetine basıp içeride savaşla ilgili konuyu bulamayıp terk edenler, konuşmanın sonuna kadar dinlemeyenler, neden bahsettiğimi genel olarak anlamayanlar çabuk vazgeçiyorlar, abone olmak istemiyorlar. Bunları anlıyorum. Bunun sebeplerini biliyorum. Ama bu konuda çok fazla yapabileceğim bir şey yok. Şimdi biz artık zihinlerimizin çok hızlı yüklendiği ve boşaltıldığı bir manipülasyon döneminde yaşıyoruz. Söyleyeceğim nasıl olduğunu. Bu evvelden beri var olan bir sistem. Türkiye'de 1970'lerden sonra, 60'lardan sonra bilhassa hızlanan ve reklamla malların, mamullerin hayatımıza girmesini sağlayan bir sistem. Buna reklamcılık diyoruz. Bir tabela görüyorsunuz, orada bir şey okuyorsunuz ve aklınızda yer ediyor. Bir zaman sonra o tabelada gördüğünüz ve okuduğunuz şeyle ilgili şeyi, orada size anlatılan kurumu, ürünü, malı karşınızda gördüğünüz zaman hemen bir çağrışım yapıyor ve kendinizi oraya ait hissediyorsunuz. Orayla alakalı bir şey yapmak istiyorsunuz ya da o malı, o ürünü almak istiyorsunuz. 70'lerden itibaren bakın filmlere, eski haberlere, eski gazetelere, bunların yavaş yavaş hayatımıza girdiğini, sokağımızda, caddemizde küçük küçük tabelaların oluşmaya başladığını, kurumların ve ürünlerin buradan tanıtıldığına şahit olacaksınız. Ve bu kurumlar ve ürünler toplum tarafından kullanılmaya başlanıyor ve ufak ufak bir arz talep ilişkisi meydana geliyor. Ne kadar ne görürseniz onu almak istiyorsunuz, ne görürseniz ona sahip olmak istiyorsunuz. Hangi kurum size kendisinden iyi olarak bahsetmişse o kurumun bir üyesi olmak istiyorsunuz. Bu sistem içerisinde hareket ediyorsunuz. Aynı zamanda yine dış menşeli filmler, sinemalar, şunlar bunlarla size Bir hayat algısı öğretiliyor. O hayat algısının içerisinde nasıl mutlu olacağınızı, ne giymeniz gerektiğini, o hayat algısının içerisinde ne giymeniz gerektiğini, nasıl hareket etmek zorunda olduğunuzu öğreniyorsunuz. Ondan sonra hayatınıza bunu destekleyen unsurları da yine reklamlardan toplayarak yaşamaya çalışıyorsunuz. İşte bu bataklığın ismi kapitalizm ve şu an içinde bulunduğumuz sistem. Tüketim toplumu. Bu toplum o kadar çoğaldı ki bunlar, o kadar fazlalaştı ki artık bu manipülasyonla alakalı her yer kullanılıyor. Bütün medya bu manipülasyonla bölünmüş durumda ve insanların kafası karman çorman. Bir kanalı seyrediyorsunuz, güllük gülistanlık bir Türkiye, bir kanalı seyrediyorsunuz, perperişan bir Türkiye ve daralıyorsunuz. Dışarı çıkıp ne olduğunu anlamak istiyorsunuz. Vallahi dışarısı iyi kötü idare ediyor ama sıkıntılar var. İnsanlar zor geçiniyorlar. İnsanlar mutsuzlar. İnsanlar mutlu olmak istiyorlar. İnsanlar doğruyu öğrenmek istiyorlar. Dolayısıyla ben programlarımda Netflix gibi, sosyal medyadaki diğer bir sürü boş şeyden, yanlış şeyden bahseden insanların aksine doğruyu, hakkı elimden geldiği kadar karınca kararınca anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bir kitleye anlatmaya çalışıyorum bunu. Bu kitleyi seçebilmek için de belli manşetler atıyorum, belli resimler koyuyorum. Siz giriyorsunuz, tıklıyorsunuz, konuyu biraz dinliyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki ya işte mega savaş diyor, aslında mega savaştan bahsetmiyor. Boş ver bunu. Çok dinlenmiyor, dinlenmiyor, vazgeçiyor bazıları. Bazıları devam ediyor. <clears throat> Devam edenleri tebrik ediyorum. Çünkü aslında anlatmaya çalıştığım şey, yapmaya çalıştığım şey MRX İslam TV kanalından, Mr. X tarafından dünyada ilk defa yapılmaya çalışılan bir şey. Ben insanlara bir Müslüman olarak, iyi niyetli biri olarak, Allah'ın yolunda olmaya çalışan biri olarak hiçbir şeyden korkmadan, hiç kimseden çekinmeden, doğruları bilip, doğruları anlayıp, doğruları yaşayıp, doğruları konuşmak niyetiyle yola çıkmış, bunu yaşayan, yapan ve bundan sonra da bunu programa taşıyan, bunu sosyal medyaya taşıyan, bunu YouTube kanalına taşıyan bir kardeşinizim Mr. X olarak. Bu sabah programlarımız devam edecek. Daha ileride kitlemiz çoğaldığı zaman Allah izin verirse sabah canlı yayınlarımız olacak. O canlı yayınlarda hem dünyadaki, hem Türkiye'deki, hem kendimizdeki, hem ailemizdeki, hem ruhumuzdaki, hem mutluluğumuzdaki, hem bedenimizdeki her şeyden, her şeyden bahsetmeye çalışacağız. Ve olayı anlamaya çalışacağız.
Evet, yani dünyada bugün bir sıkışıklık var. Ekonomik olarak bütün dünyada parametreler, göstergeler doğru şeyleri göstermiyor. Müreffeh ülkeler de doğru bir hareket içerisinde değiller. Yani öyle olsalar da Amerika, Amerika kıtasında kalırdı. Ama bugün korkunç büyük bir orduyla, korkunç büyük bir teçhizatla bütün dünya Orta Doğu'nun gırtlağına çökmüş durumda. Bunun belli sebepleri olduğunu söylüyor. İşte Ukrayna mevzusunu yakinen izliyorsunuz. Yine doğuda bulunan haklar Rusya, işte Ukrayna ile alakalı, güvenlik sorunuyla alakalı bir savaşın içerisine girdi. Canlı yayında her gün şahit olduğumuz bir savaş. Onun gerekçelerini, onun söylediklerini anlamaya, dinlemeye çalışıyoruz. Dünya bunu yapan Rusya'ya karşı bir ambargo başlattı. Bununla alakalı ülkemiz belli duruşlar alıyor. Bu bizim politikamızı etkiliyor. Bu bizim hayatımızı etkiliyor. Bunu anlamaya, idrak etmeye çalışıyoruz. Ve bütün bunları yaparken bu coğrafyada, bu coğrafyanın üzerinde bulunan Müslüman Türk milleti olarak ayakta durmaya çalışıyoruz. Bu hiç kolay bir iş değil. Bunu dile getirmek de hiç kolay bir iş değil. Bunu hissetmek de hiç kolay bir iş değil. Bunu yaşamak da hiç kolay bir iş değil. Bunu nasıl yapılacağını, nasıl çözüleceğiyle ilgili de ipuçları veriyoruz. Diyoruz ki birbirimizi sevelim. İnananlar, inanmayanlar, Türk milleti büyük bir millettir. Herkes birbirini sevsin. İnananlar, inanmayanlara o yanlış yaptıklarını güzel güzel anlatsınlar. Onlar da yaptıkları yanlışlardan vazgeçsinler. Yanlış yapıyorlar çünkü. Neden? Üçüncü Dünya Savaşı olursa bizim süper güç değiliz. Nükleer silahımız yok. Muhtemelen herkes nükleer silah atacak. Bu memlekete de nükleer bombalar düşerse hep beraber öleceğiz. Dolayısıyla hep beraber öldüğümüz anda gittiğimiz yerde ne yapacağımız en önemli konu. O yüzden MRX programlarını Allah temelli bir mantıkla başlatıyor. Ve diyor ki, ey insanlar öleceksiniz, toprakta dağılacaksınız, ruhlarınız, bedenleriniz, şu sohbetleri dinleyen bilinçleriniz, akıllarınız, idrakleriniz, ruhlarınız, hafızalarınız, ruhunuz, bilinciniz, şu anki benliğiniz alıp götürülecek. Kabir denen yerde, toprak olmayan kabir denen yerde, bir başka boyutta, bir başka alemde tekrar yaratılıp ebediyen yaşayacak olan, yine etten kemikten tekrar yaratılıp ebediyen yaşayacak olan bedeninize sokuluncaya kadar dünyada yaptıklarınızın karşılığı olan ebedi hayatınızdaki yeri size o rüyada gösterecekler. Bu rüyanın korkunç olması durumunda dirilenlerin ne cevap vereceğini düşünün. Ne yapacağını düşünün.
İyi olması durumunda da dirilenlerin ne kadar mutlu olacağını düşünün. İşte bu ahiret bilinciyle meselelere böyle bakmak gerekiyor. Neden? Bir nükleer bombada hep beraber öleceksek hemen öteki tarafta hep beraber yaşamaya devam edeceğiz. Dolayısıyla birbirimizi sayalım, sevelim, belli bir ahlak içerisinde olmaya çalışalım. İlla düşman olmak, illa saldırmak, ne olursa olsun onlar söylüyorsa yanlıştır düşüncesinde olmak iyi sonuçlar getirmeyen şeylerdir. Mutlaka insanlar bunun karşılığını dünyada ve ahirette görürler. Dolayısıyla hakkı söylemek gerekirse hakkı anlamak, yaşamak da gerekir. Ben kendi adıma hakkı söylemeye, hakkı anlamaya ve yaşamaya gayret ediyorum. Dürüst olmaya çalışıyorum, düzgün olmaya çalışıyorum, yalan söylememeye çalışıyorum, borçlarımı ödemeye çalışıyorum, hayatımı kazanmaya çalışıyorum. Bütün bu memleketin zorluğu içerisinde bunu yapmaya çalışıyorum. Ve bunu yaparken de sadece içinizden biri, bir Mr. X, sizler gibi bir tane Mr. X olarak bunu yapıyorum. Benim görevim de bu. Bir de kulluk vazifesi olarak Allah rızası için bu memleketin insanlarına böyle programlar çekerek bir şeyler anlatmak istiyorum. Çok kolay olmuyor. Yorucu şeyler. İnsanın zihni yoruluyor. Ne söyleyeceğiniz ve nelerle karşılaşacağınızı çok bilmiyorsunuz. Ama şunu söyleyeyim. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Sadece insan kaybetmekten korkuyorum. Yani sohbetleri, programları sonuna kadar dinlerseniz, burada farklı bir şeyler konuşuyor diye başkalarına tavsiye ederseniz, abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Yorumlarınızı mutlaka aşağıya yazın. Uzun uzun şeyler yazabilirsiniz. Okuyup değerlendirip cevap vermeye çalışacağım. Aynı zamanda bu benim programlarımın belki yönünü de belli edecek. Neler konuşacağımızı da belli edecek. Çünkü sabah da söylediğim gibi cama konuşuyorum. Cam bir taş. Yani kamera camı bir taş. Silisyumdan meydana getirilmiş camlar biliyorsunuz plaj kumundan meydana getiriliyor. Cam dediğiniz şeyin aslı silisyumdur. Silisyum da plaj kumudur. Plaj kumunu eritirseniz cam olur. Ondan da kamera yapmışlar. Bakır, tel, alüminyum, toprak malzemelerinden meydana getirilmiş bir taş. Bu taşa bu kanalla da internet üzerinden beni dinleyen insanlara bir şeyler anlatmaya, bir şeyleri idrak etmelerini sağlamaya çalışıyorum. Kolay bir iş değil. Sizin destekleriniz böyle çok bizi yüreklendiriyor. İşte takipçi sayısının artması, trafiğin yüksek olması, geriye dönük sitedeki diğer sohbetlerin dinlenmesi, söylediğimiz bazı mesajların anlaşıldığını, yerlerine gittiğini gösteriyor. İnsanların bizim gibi düşündüğünü gösteriyor.
Şimdi bu kadar kafaların karışık olduğu, manipülasyonun bu kadar fazla olduğu ve bu kadar büyük küresel aktörlerin büyük paralarla, büyük sermayelerle, büyük kurumlarla, kuruluşlarla kendi ideolojilerini, kendi yanlışlarını insanlara yutturduğu bir dönemde bir tane Mr. X İslam TV adında bir kanal ve bir tane bir adam Mr. X kendi düşünceleriyle sadece sohbetle, araya görüntü koymadan, araya başka ifade edecek şeyler koymadan, müzik koymadan, yalın, sade, temiz, berrak, elinden geldiği kadar iyi niyetle, yürekten, inanarak, içinden gelerek ve Allah rızası için doğru bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu Mr. X hepiniz gibi Türkiye'de okumuş, Türkiye'de eğitim görmüş, üniversite görmüş, Türk insanını tanıyan, çeşitli bölgelerinde bulunmuş, oralarda görev yapmış. Memleketin İstanbul'unda çok uzun zaman ticaret yapmış. Biz bu topraklarda ailesini yetiştirmiş, ailesini yer yurt sahibi yapmış, torun torba sahibi olmuş Müslüman, inançlı bir kardeşiniz. Bu kardeşiniz bütün bunları iyi niyetiyle ve sonuçları ne olursa olsun yapıyor. Ben nereye gittiğini biliyorum. Attığım bazı manşetleri kasıtlı atıyorum. Bazı stratejik şeylerden bahsediyorum. Bunları kasıtlı söylüyorum. Çünkü biliyorum ki beni dinleyenler var ve beni anlayanlar var. Ben akıllara sesleniyorum. Ben akıllılara sesleniyorum. Ben gönüllere hitap ediyorum. Ve ben bütün bunları hepimizin iyiliği için yapıyorum. Ha, sana mı kaldı? Tabii onlar artık insanların kendi tercihi, dinlemeyebilirler. Onlar Cem Yılmaz'ın Erşan Kuneri dizisini sabah akşam seyretsinler. Zaten beyin salata, hiçbir şeyleri, hiçbir şey kalmaz hiçbirinin. Aklı başından gider hepsinin. Hiç düşünecek bir kafaları kalmaz. Öyle yapsınlar. Bizi dinlemesinler. Bizim böyle şaşalı efendim bir anlatım şeyimiz yok. Basit, yalın ve doğru. Allah için iyi niyetli bir gayretimiz var. Dolayısıyla inşallah bu takdir görür. İnşallah sevenlerimiz çoğalır. İnşallah bu videoları paylaşanlar çoğalır. İnşallah doğru anlaşılırız. İnşallah insanlar bize abone olurlar. İnşallah ailemiz büyür ve inşallah canlı yayınlarımız başlar.
Bildiğimiz kadar bu memleketle alakalı, dünya ile alakalı akıl erdirebildiğimiz şeyleri paylaşırız. İnsanlar yorum yaparlar, onları okuruz, onlara cevap veririz. Hep beraber bir dijital aile olmaya çalışırız. Yani koronadan sonra insanlar evlerine hapsoldular ve sokaklarda artık daha ayrı ayrı geziyorlar. Alışkanlıkları değişti. Eskisi kadar sohbet etmiyorlar. Herkes toplumdan uzaklaşmaya çalışıyor ve sıkıntılı, üzüntülü, ekonomik darlık içerisinde ama bir şekilde devam eden bir hayat var dışarıda. Hepimiz buna şahit oluyoruz. Hepimiz bunu yaşıyoruz. Bu hayatın birer parçasıyız. O zaman bu hayatı daha iyi hale nasıl getiririz? Siyasetçilere ne deriz? Birbirimize nasıl davranırız? Emniyet güçlerimize ne deriz? Onlara nasıl davranırız? Neler yaparız? Neleri görev ediniriz? Birbirimize neler anlatırız? Bunlar önemli. Ben de bunların üzerinde durmaya çalışıyorum ve kendim de bundan vazife çıkartıyorum. Kolay bir şey değil. İşte öyle diyorsun, böyle diyorsun, şunlar hırsız, bunlar böyle yapıyor, insanlar böyle giriyorlar. Ya diyoruz ki hırsızları çaldıkları ilgilendirir. Bunun hesabını verirler. Kim olursa olsun. Bir insanın kendisine ben öyle Müslümanım, böyle Müslümanım demesinin hiçbir mantığı yok. Yaptığının hesabı kendisine dünyada ve ahirette sorulacaktır. Bitti. Nokta. Bunu söylemeyen bir İslam alimi var mı? Herkes yaptığının, ettiğinin hesabını verecek. Yani bu sultan da olsa verecek. Sokaktaki çöpçü olsa da verecek. Bizi sultan da dinliyor, sokaktaki çöpçü de dinliyor. Herkes yaptığının hesabını verecek. Hem dünyada verecek, hem ahirette verecek, hem ölürken verecek, hem ebedi hayatında verecek ve ebedi hayatından önce de kabirde ölünce tekrar kıyamet kopup ebedi hayatına başlayıncaya kadar kabirde o rüyayı görecek. Buna tahammül edilir mi? Bu riske girilir mi? Girilmez. Müslümanlar bunu bilen insanlardır, inançlı insanlardır. Kendilerine iftira edilirse bu iftiralara da zamanı geldiğinde cevap verirler, işlerine devam ederler, yollarına devam ederler ve vazifelerini yerine getirirler. Bunu iyi niyetle herkes için yaparlar. Hayatın boş olduğunu, dünyanın geçici bir yer olduğunu, hiç kimsenin burada ebedi yaşayamadığını, bizden evvel birçok neslin ömrünü bitirip toprağa kavuştuğunu, bizim de oraya gideceğimizi, bizden sonrakilerin de sırayla oraya geleceğini bilincinde olur. Bundan korkmaz, ürkmez, bu onu heyecanlandırır, bu onu mutlu eder. Rabbisine bu dünyada kul olmak için asgari şeyleri azami ölçüde yapmaya çalışır. Ondan sonra da ölümü güzel kucaklar.
Kıyamete kadar bedeninin dinlendirileceği, bedeninin bulundurulacağı yer kendisine gösterilen rüyayla uyur. Kıyamette bedenine girer, o bedenle beraber ebedi hayatına başlar. İnanan insan buna inanır. Dünyaya buradan bakar. Bu yüzden örnek olmaya çalışır, iyi niyetli olmaya çalışır. Hepimizin olmaya çalıştığı gibi. Ben aynı şeyleri dönüp dönüp anlatırım. Bu 20 dakikalık programlar başlaması zor ama alışkanlık yapan, dinlendiği zaman insanın hoşuna giden programlar. Ben dinliyorum, benim hoşuma gidiyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. İnşallah burada rahmet olur, burada merhamet olur, burada iyi insanların toplandığı büyük bir platform kurulur zaman içerisinde. Bunları tartıştığı bir yer olur. Altta yorumlara cevaplar yazılır. İşte bu memleketin içerisindeki inanç sisteminde problemi olanlar, yönetimle problemi olanlar, efendim kendileriyle problemi olanlar, kimler varsa buyurun gelin, sohbetlerimize katılın, bizi dinleyin, başkalarına önerin, iyi niyetli olmaya çalışın. Biz iyi niyetliyiz. Aşağıya istediğiniz şeyleri sorun, ben de cevaplamaya çalışayım. Bunu bir saygı çerçevesinde yürütelim. Allah hayırlara vesile etsin. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ben Mr. X. Mr. X İslam TV kanalından hepinize saygılar, selamlar.